Sözsüz iletişimde bedensel temas var. Burayı al.
Tamam.
Tamam. Bunu halledeceğiz.
Bu en ezberinizde kalacak şey. Kişiler arası iletişimde sınıflandırma.
Beden var.
Bir, sözlü iletişim. İki, sözsüz iletişim. Zaten onu siz yaparsınız orada. Onu zaten sizde.
Zaten o bizde. En iyi yaptığımız iş.
Sözlüde de dil.
En sevdiğim. Devam et.
Tamam mı? Evet, bunu geçiyoruz arkadaşlar. He, sözsüz iletişimde mekan kullanımı ve araçlar da varmış. Çok basit mesela, orayı geç.
<laughs> Araçlar
Siz bedeni anlayın. Araçta sözsüz bedensel iletişim gibi.
gibi.
Mekan, bak kodlama yapıyorum. Mekan, araç, bedensel iletişim sözsüz. Mekanımız araç, bedensel sözsüz iletişim.
Derinlemesine bir iletişim.
Kodlayın. 4 madde zaten. Mekan kullanımı, mekan, araç, araçlar, mekan, araç,
Araç.
Tamam.
arabada, mekanımız araba, arabada bedensel temas, sözsüz iletişim, 4 maddemiz.
Arabada.
Buradan aklınızda kodlamayı yaparsınız diye düşünüyorum.
Biz onu derste de gösteririz etkili bir biçimde.
Aynen öyle, hocaya da bunu ispat edebilirsiniz <laughs> mesela.
Hani ola ki.
Elinizde bir video varsa bunu hocaya, hocam ben böyle sözsüz iletişim yaptım buyurun.
Aynen.
<laughs> Ders örneklendirmesidir.
100. 100'dür.
Aynen. Bir gün slide hazırlayacak olursunuz, koyun örneklerini.
Değil mi? Ya da sınıfta yakışıklı bir arkadaşınız vardır.
Şimdi geçiyorsun, şimdi açtın slaytı gösteriyorsun.
Ortaklaşa grup dersi.
Hocam B şıkkı sözsüz iletişim, bir slaytım var.
Şap.
Aç, araç, mekan, bedensel.
<laughs> Senin.
Bu kadar.
Herkes her şeyi orada anlayacak.
Örnekledin. Aynen öyle. Bu kadar bu ders.
Evet.
Hoca aslında bize buraları böyle anlatmalıydı da işte anlatamıyor. Arkadaşlar burada bir tablomuz var. Hemen önünüzden bakarsanız çok seviniriz. Kişiler arası iletişim. Bu benim anlattığımın şemasal.
Anlattığın şemasal.
Bunu gördünüz mü kaparsınız diye düşünüyorum artık.
Aynen.
Burayı biz anladık, burayı
Bence de kaparız.
Evet,
Tamam, sıkıntı yok.
kaparsınız.
Değil mi annem?
anladık abi.
Annem, annem.
Evet, şimdi kişiler arası iletişimimiz hala bitmedi. Devam ediyoruz. Bir de bunun unsurları var.
Bunu biliyoruz zaten.
Unsuru.
Sen anlattın. Mesajı veren kişi kanal, mesajın içeriği.
O pek aynı değil bence.
Mesajın veriliş biçimi.
Aynı ya.
Aynı aynı kanka aynı.
Aynı. Kişiler arası mı bu? Tamam.
Aynen aynı aynı.
Ya kanka işte mesaj sana doğru ulaştı mı ulaşmadı mı?
Bir de koşulları da varmış. Kişiler arası iletişimin gerçekleşmesi için iletişim kurmaya isteklilik, belli bir amaç, belli bir kural, rol ilişkilerinin olması, ortak bir dilin
İkimizin aynı dili konuşuyor olması
Dil dile değmeden dil
ikimizin
lazım.
öğrenilmez den gibi.
gibi gibi aklınızda kalsın.
Gibi. Biz herhalde son zamanlarda biraz
Bu kadar.
Evet.
Öyleli.
Bir arayış içine doğru yavaştan kayalım.
<laughs> Arayış nedir burada?
<laughs> Peki burada arayış ne?
Devam. Grup iletişimi. Geldik. Grup iletişimi.
En sevdiğim. Devam et.
Bu dördüncü. Şimdi kişiler arasıyı geçtik. Toplumsalı geçtik. O diğer aradaki neydi lan?
Kediler bu arada grup yapıyormuş, biliyor musunuz?
Tabii ki yaparlar.
Tabii ki yaparlar. Annem sen yapmadın değil mi öyle bir şey?
He, toplumsal, kendisi, kişiler arası.
Biz karşıyız, sakın ha.
Bir de şimdi geçtiğimiz grup iletişimi. Grup, ortak amaç ve hedefi olan insanların hedeflerine ulaşmak için birbirleriyle etkileşimi, birbirlerinin farkında olan ve kendilerini bir grup olarak gören insanların topluluğu.
Bir sigara. Aynen. Mesela atıyorum hardcore mu? Aynen. Ha. Okey.
Böyle. Başka bir tanımlamaya göre ise grup birbiriyle etkileşimde bulunan iki veya daha fazla kişi. Bu da çok net ve kısa bir açıklama olmuş.
Aynen.
Bu kadar. Tanımsal öğelere ayrıldığında ise grup nedir? Tanımsal öğelere ayıralım. 4 öğemiz var. 1. Birbiriyle etkileşim içinde olan.
Tamam, tamam, tamam.
Bunu örneklemeyelim.
Tamam, evet. Aynen.
Evet.
2. Psikolojik olarak birbirlerinin farkında olan. Yani ben bu grubun psikolojik olarak bilincinde ve farkındayım. Tuğçe burada. Düşünüyorsam varım.
Aynen.
Thales'in sözü, bilmiyorum kimindi. Öyle bir söz. Felsefe.
Einstein yok aman anlamı.
Ananam, biz onu geçiyoruz.
<laughs> Dostoyevski, evet.
Evet, aynen.
Evet, ben sizin psikolojinizin gayet farkındayım.
Namık Kemal'in sözü. Ondan sonra 3. Kendilerini grubun üyesi olarak algılayan.
Ha.
Mesela neyse. <laughs> Hani öyle
Buraya girmeyeceğiz.
Tiyatrocu
aynen.
Tiyatrocu.
kendini okulun sahibi zannediyor.
O grubun içinde olmayıp olduğunu zanneden de olabilir.
Evet.
Anladın mı?
Mesela Türkan.
Aynen öyle. Öptürmedin dudaktan Türkan şarkısı.
Aynen öyle oradan.
Aynen.
Bak şimdi.
Ortak bir amaç doğrultusunda birleşen iki veya daha fazla kişi, biz zaten bunu grubun açıklaması ve tanımı olarak verdik.
Aynen.
Evet. Geç abi orayı.
Süper ilerliyoruz. Sayfa 41'e. Bitecek.
Devam. Grup iletişimini anladık. Ben buraya geçiyorum.
Biz efsaneyiz. Biz efsaneyiz. En ucuz çantam Bottega.
Ha bir de diyor ki grupta diyor belli bir iş bölümü, belli bir iletişim örüntüsü, statü ve rol farklılaşması olabilir diyor.
Aynen.
Tamam.
Mesela sen alan tarafta mısın, veren tarafta mısın?
Aynen.
Gibi.
Sen veren taraftasın.
Aynen biz veren gibi.
Sen pasif misin, aktif misin gibi.
Gibi. Okey.
Şimdi bunların farklı rolleri olabilir. Polis olabilir.
Aynen.
Bu kişi itfaiyeci olabilir. Farklı rollere bürünebilir. Bunların rol farklılıkları oluşabilir gibi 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 grup iletişimi.
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Şimdi örgüt.
Derste bir de örnekte bunları yazarsak var ya.
Örgüte hoca beni tahtaya çıkarıyor, yaptığım sunum. Var ya, herkes bundan 100 alıp da geçmezse hiçbir şey bilmiyorum benim şu açıklamalardan sonra.
Bu arada evet.
Sınıfta şunu yapsam bütün sınıfa 100 aldırırım. Pür dikkat dinlerler.
Bence de.
Örgütsel iletişim Süleymancılara geldik.
Hadi bakalım.
Cinsellikten terör örgütüne geçtik.
Evet evet.
Aynen, terör örgütüne girmiş olduk. Girin hemen. Ortak bir amaç için bir araya gelen, aynı değerlere ve dünya görüşüne sahip insanların birbiriyle yaptığı duygu ve düşünce alışverişi.
AK Partililer gibi.
FETÖ'cüler gibi, PKK'lılar gibi,
Evet, Allah gibi. Kürtler gibi.
Allah korusun.
Süleymancılar gibi. Şimdi Kürtler örgüt oluyor mu orayı bir, ama PKK'lı işte PKK Kürtleri oluyor kanka.
Oluyor. Bir örgüt.
O örgüt.
Evet.
Ondan sonra o örgütün çalışanlarının birbirleriyle ve diğer örgüt elemanlarıyla kurduğu etkileşim örgütsel iletişim denir.
Tamam.
Bu kadar net. Örgütlerde iletişimin işlevi adlı bir tablomuz var. Bu tabloya odaklanalım. Tablolarımız çıkabilir.
Geri bildirim. Entegrasyon neydi?
Entegre olmak.
Ay
Aynen. Uyum sağlamak.
uyum sağlama.
Aynen.
Aynen.
Kalanını biliyoruz.
Uyum sağlamak için dinlemek, anlamak.
İletişimin örgütsel işlevleri, geri bildirim, entegrasyon, bilgi paylaşımı örgüt içerisinde, yenilik, devrim,
Aynen.
Evet. Dağa çıkmak.
duygular, aynen ve ikna kabiliyeti.
Aynen. Mesela onları dağa çıkarırken ikna ediyorlar.
Evet.
Ya da koyunları ikna etme kabiliyeti gibi gibi.
Şey. Bana dediler dağa çıkacaksın, eline silah alacaksın. Çıktım. Onun videosu vardı.
Öyle. Ondan sonra ortak bir amacı bunu zaten biliyorsunuz.
Amına kodum ya. Röportajda.
Ortak bir amacı gerçekleştirmek için toplanıyorlar.
Atla burayı ya.
Bu kadar.
Evet.
Ha sonda şey diyor. Örgütsel iletişimle ilgili yaptığımız tanımlar incelendi ve şu sonuçlar.
Şunlar mümkündür.
4 madde.
4 tane maddemiz var arkadaşlar. İnsanların bir araya gelmesini sağlayan bir güç. Zaten örgüt dediğin tek kişi olamaz. Birkaç kişi olacak.
Evet.
Ortak bir amaç çerçeve... Ya buradaki okuduğumuzun aynısı ama okuyayım. Ortak bir amaç çevresinde bir araya gelen insanların işbirliği.
Vallahi bıktım bundan ha.
Örgütün çevresiyle olması gereken uyumu sağlayan bir süreç. Yönetim tarafından belirlenen bir işleyiş olduğu gibi, yani bunu yöneten biri var bu örgütün.
Evet.
Örgütteki insanların sosyal ve psikolojik gereksinimlerine bağlı olarak ortaya çıkan programlanmamış iletişim paylaşımlarının yer aldığı doğal bir görünümü de yansıtmaktadır. Bu da bana pek inandırıcı gelmedi. Ama böyle de bir maddemiz var, haberiniz olsun. Örgüt iletişiminin temel amacı. Bak yine aynı şeyleri bir daha okuyacağım net, bak izle şimdi. Hedefleri ve politikası konusunda çalışanları bilinçlendirmek. İş ve işlemleri hakkında çalışanları bilgilendirmek. Yenilik ve yaratıcılığı özendirmek. Çalışanlar arasında bilgi akışını düzenlemek, geri bildirimi sağlamak. İyi örgütler de var herhalde, onu anlatıyor.
Aynen. Muhtemelen.
Yöneticilerin aldığı kararların çalışanlar tarafından algılanması ve uygulamaya dönüştürülmesine yardımcı olmak. Kanka bunlar bence bilir ve yaparız gibi geliyor.
Evet evet.
Evet ya
Evet evet.
İş tatmini, örgütsel bağlılık ve motivasyon, iş ortamındaki huzursuzlukları ve baskıları azaltmak, işbirliği ve istikrar içinde geçinmeyi sağlamak.
bu arada. Aynen.
Örgütsel iletişimde karşılaşılan engeller.
Maddelere geç oradan. Ya kanka hep aynı ya. Hepsi aynı amına koyayım.
Şimdi bu ne?
Diyor ki bak
Karşılaşılan engeller neler?
engellere ya bu farklılıklara neden ol. Bu engellerin sebebini soruyor.
İletişim ihtiyaçlarının farkında olmamaları, iletişimin ne olduğunu tam olarak kavrayamamaları, iletişimin ne kadar önemli olduğunun farkı. Abi bana 2 ve 3. madde arasındaki farkı anlatır mısın?
Diyor ki iletişim yani ne konuştuğunu bilmiyor diyor. Üçüncüsüne diyor ki konuştuğu konunun önemini bilmiyor diyor.
Abi bire yazmış ki iletişimin ihtiyacının farkında olmaması. 2, iletişimin ne olduğunu bilmemesi, tam kavrayamaması. 3, ne kadar önemli olduğunu bilememesi.
Her şey aynı.
Tamam, bu bir gerizekalıda aranan özellikler.
Ya he, aynı şeyleri sıralamış alt alta.
Aynen.
Sonra etkin iletişim yöntemlerini bilmemeleri ve iletişim kurmakta zorlanmaları. İletişim bir yetenek işidir. İletişim için gerekli yetenek ve beceriden yoksun olmaları.
Ezikler.
Hocanın fakirsin diye bağırdığı gelsin burada aklınıza. Ne alaka bilmiyorum. Benim geldi, sizin de gelsin. Ondan sonra iletişim engelleri şu şekilde özetlenebilir.
Fakirsin.
Ha, bir de burada bunun özetini vermiş. Üstte olan maddenin özeti.
Geç abla.
Kişisel engeller, fiziksel ve teknik engeller, dil engelleri, statüden kaynaklanan engeller, zaman engeli, sosyokültürel ve psikolojik engeller.
Aynen. Fakirle zengin konuşamaz diyor. Statüden kaynaklanan engel.
O sınıfsal iletişim dediği bu herhalde.
Aynen.
Sınıfsaldır dediği.
Evet.
Of kanka ne bu örgütsel iletişim yapısı.
Örgütsel iletişimin yapısı kanallar diyor. Örgüt içi ve örgüt dışı iletişim şeklinde bu çok önemliymiş. Altını kocaman kocaman çizmiş. Örgüt içi ve örgüt dışı iletişim şeklinde incelenebilir. Ya iki tane örgütte iki iletişim var. Biri örgüt içi, biri örgüt dışı.
Tamam. Bir dışı.
Aynen.
Örgüt içi iletişimde biçimsel ve biçimsel olmayan örgüt yapısına bağlı. Yani yukarıdan aşağıya veya aşağıdan yukarıya yatay iletişim var diyor.
He.
Tamam.
Örgüt dışında ise halkla ilişkiler, satış, reklam şeklinde ayrım. Yani örgütün içinde sen en alt tabakadaysan en üste bir anda ulaşamazsın. Yani konuşamazsın, iletişim sağlayamazsın.
Birisine söylemen lazım, onun onu söylemesi lazım.
Aynen. Aynen.
Aynen direkt mesela atıyorum hizmetçi gidip müdürle konuşmaz.
Kademe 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 kademe.
Oradaki birine söyler, müdüre iletilir.
Onun aynen hizmetçiler müdürü yetkilisine gider. O yetkili onun yetkilisine gider. O en üstte CEO'ya gider falan gibi gibi gibi
Aynen sen garsona söylersin müdürünüze iletin dersin gibi.
Ha, biz...
gibi.
Aynen öyle.
Aynen aynen.
Direkt iletişim sağlanamaz yani.
Peki bir şey soracağım. Gerizekalıymışım gibi bunu bana hikayesini açıklamaya çalışıyorsun.
Kanka biz aklımıza böyle kazınsın iyice iyice diye üstünden geçiyoruz.
Aynen güzel güzel konuşuyoruz ya. Okeyim ben bu arada. Ve bakın 40 sayfaya geldik ha.
Bu alt iletişim sistemleri bu organizasyonun topyekün iletişim sistemini meydana getirir. Hmm. Şimdi geç bakayım. Anam örgüt dışı iletişim.
Şunu durdursana.
Örgüt dışı iletişimdeyiz. Selam.